Resulullah devrinde dağ başında bir çoban, kırda koyunlarını otlattığı bir zaman, bir kurt gelip kaçırdı koyunlardan birini. Çoban takip ederek buldu kurdun yerini ve kurtardı koyunu o kurdun pençesinden. Lakin kurt dile gelip seslendi ki peşinden, "Ey çoban, o koyunu niçin benden alırsın? Rızka mani olmaya Allah'tan korkmaz mısın?" Çoban bunu duyunca pek çok hayret eyledi. Ne garip, insan gibi konuşan bir kurt dedi. Kurt dedi ki, sen buna garip dersin, velakin bundan daha gariptir halbuki senin halin. Zira sen tanırsın da koyunların hepsini, velakin tanımazsın kendi peygamberini. Onunla aranızda sadece bir vadi var. Hadi git, sen de ona tabi ol, etme inkar. Dedi, kime emanet edeyim koyunları? Kurt dedi, ben beklerim, sen düşünme onları. Çoban koyunlarını kurda edip emanet, Resul'ün huzuruna vasıl oldu nihayet. Resulullah görünce çobanın geldiğini buyurdu. Haydi anlat kurdun hikayesini. Çoban hayret içinde peki dedi ve hemen anlattı o Resul'e hadiseyi tamamen. Ve şehadet getirip o Resul'ün yanında iman edip eshabtan oluverdi anında. Dönünce bir koyunu o kurda verdi hemen. Zira kurt sayesinde olmuştu sahabeden. Bir günde eshabıyla otururken o server, huzuruna bir köylü çıka geldi bu sefer. Elinde kertenkele tutuyordu o hatta. O hayvanı gösterip server-i kainata dedi, şu kertenkele tasdik ederse seni, ben de tasdik ederim senin nübüvvetini. O server hitap edip sordu ki o hayvana, kime kulluk edersin ey mahluk, söyle bana. Hayvan dile gelerek dedi, ey peygamberim, Allahü Teala'ya ancak kulluk ederim.
Resulullah buyurdu: Peki ey kertenkele, benim kim olduğumu açıkça beyan eyle. Hayvan fasih lisanla dedi: Ya Resulallah, sen Allah'ın kulu ve peygamberisin vallah. Mahlukatın içinde en şerefli kişisin. Cihanın efendisi, hüdanın habibisin. Köylü, kertenkeleden duyunca bu sözleri, şaşkın bir vaziyette oturdu diz üzeri. Kelime-i şehadet getirip en sonunda girdi İslam dinine, Resulün huzurunda. Dedi: Canı gönülden iman ettim ben dahi, sen Allah'ın kulu ve Resulüsün vallahi.